Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu mübarek güzel günlerde Şaban ayına girdik arkadaşlarım. Hepimize inşallah bu Şaban ayı da Ramazan ayımızda mutlu, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli, bolluk, bereket içerisinde geçer inşallah arkadaşlarım. Bugün büyük oğlum anne dedi pide yaptıralım dedi. Çok can istemiş arkadaşlar. Ben de düşündüm. Dışarıda pide yapmak biraz külfetli biliyorsunuz arkadaşlarım. Ben de bu pide için kendim evde hazırlayıp gidip dışarıda pişirmeyi düşündüm. Pişirtmeyi düşündüm arkadaşlar. Şimdi büyük oğlum istediği için de ben de hadi dedim içi hazırlayayım. Daha sonra da gidip fırından pişirteyim dedim arkadaşlarım. Pide içimiz için de 2 adet yeşil sivri biberimiz, 5-6 adet domatesimiz, 2-3 adet normalde soğanımız arkadaşlarım. Daha sonra da işte biraz dolaptan çıkarmış olduğum kıymamız vardı. Kıymamız yarım kilo kadar arkadaşlar. Bunların hepsini birlikte karıştırdıktan sonra arkadaşlarım harmanlıyorum komple. Daha sonra isteği arzuya göre içerisine karabiber, kırmızı biber, pul biber, tuzumuz, hepsini kimyonu da dahil olmak üzere hepsini karıştırıp harmanlıyorum arkadaşlarım. Ve çiğ olarak arkadaşlar, pişirmeden çiğ olarak fırına götürüyorum. İsterseniz bunu pide yaptırabiliyorsunuz, isterseniz lahmacun yaptırabiliyorsunuz. Onlar sizin isteğinize göre yapıyorlar, istediğiniz doğrultusunda. Büyük oğlum da işte böyle istedi arkadaşlarım. Şu an onu yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla nacizane. İnşallah güzel bir şekilde yaparız. Hepinize afiyet olsun arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bazen çok sıkıntılı böyle sıkıldığım zamanlarda işte bir yürüyüş yapmak istediğimde dışarı çıktığımda işte kordona falan gidiyorum arkadaşlar. Orada sizlere çekim yapıyorum. Sizler de o güzelliği, o denizin hoş sesini, su sesini duyun istiyorum arkadaşlar. Su beni dinlendiriyor arkadaşlarım. Suyun sesini duyduğum zaman sanki dünyanın başka bir ucuna gidiyorum sanki arkadaşlar. Mesela alıp götürüyor o suyun şırıltısı, o sakinliği, o sesi. Dünyadan başka bir gezegende gibi oluyorum arkadaşlar. O yüzden yani bilmiyorum. Su benim dünyam gibi bir şey aslında. Hele de Çanakkale'mizin denizi, doğası ve deniz ve doğanın buluşması yani paha biçilemez bir servet aslında. Gerçekten bu güzelliği herkesin görmesini isterim yani. Arkadaşlarım.
Şimdi benim büyük oğlum böyle içli normal seviyor. Küçük hiç sevmiyor arkadaşlar. Onunla da kaşarlı yaptırıyoruz ayrı. Normalde böyle kıymalı pideymiş, lahmacunmuş, yok içinde soğan var, yok biber var. Sürekli şey yapıyor arkadaşlarım. Sıkıntı çıkarıyor bana. Ben de ona sadece normal bir kaşarlı yaptırıyorum arkadaşlar. O da öyle yiyor. Ne yapalım, çocukların artık isteği arzusuna göre hareket ediyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, işte böyle. Umarım hepiniz de iyisinizdir sizler de arkadaşlar. İşte her günümüz böyle bir çocuklarımıza yemek yap bakalım. Normalde diğer zamanlarımızda hani ev yemekleri yapıyoruz arkadaşlar. Bugün de böyle bir değişiklik düşündü işte büyük oğlum. Ben de dedim hadi dışarıda almaktansa kendim içimi hazırlayayım arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Size de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlarım. Arkadaşlarım işte kanalım da aslında daha yeni 2 haftalık. Sizlerden yani destek bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz inşallah sağlıkla, sıhhatle, huzurla yaşayın. Arkadaşlar insanları çok seviyorum. İnsanlara dua etmeyi, hepiniz için güzel şeyler dilemeyi seviyorum arkadaşlar. O yüzden Allah hepinizi iyilerle karşılaştırsın. Hepinizin başarısını Allah'ım çok arttırsın kat kat inşallah. Şu an doğruyorum arkadaşlar. Biraz gürültülü oluyor ama kusura bakmayın artık, yani yapmaya çalışıyorum pide için. Evet, soğanları böyle, biberlerimi böyle küçük küçük arkadaşlar, çok küçük bir şekilde doğruyorum. Büyük olduğunda istemiyor fırıncılar. Hani küçük olsun istiyorlar. Daha böyle herhalde hamura daha iyi yapışsın, tutsun diye arkadaşlar. O yüzden ben de büyüklüğüne dikkat ediyorum. Küçük olması daha iyiymiş. Bir keresinde arkadaşlar yine böyle hazırlayıp götürmüştüm. Bir de bayağı bir iri doğramıştım arkadaşlar. Başıma öyle bir olay geldi. Fırıncı bana diyor ki, abla diyor çok diyor bunu diyor büyük doğramışım diyor. Böyle büyük olduğunda diyor biz yaparken zorluk yaşıyoruz diyor. Lütfen diyor biraz daha küçük doğra diyor arkadaşlar. Tamam dedim, ben de artık biraz mahcup oldum ama bilmiyordum ki. Biz kendimiz normalde evde hamur açtığımızda ben bazen normal hamurumu ayarlıyorum arkadaşlar. Bu kabardıktan sonra tepsiye basıyorum ben bunu. Daha sonra bu hazırladığım için hani böyle hiç büyükmüş küçükmüş demeden iri iri de olsa normal bir şekilde üzerlerine basıyorum. Fırına sürüyorum mesela. Ama onlar öyle istemiyor. Onların da kendine göre bir yapma şekilleri var arkadaşlar. Kendilerine göre bir çalışma modelleri var. O yüzden arkadaşlar şimdi pidemi hazırlıyorum. Bunu götüreceğim fırında. Güzel bir şekilde pişireceğim arkadaşlar.
İnşallah lezzeti de güzel olur. Afiyetçe hepimiz yiyeceğiz. Bu tarifimi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizler de evde denemenizi tavsiye ederim. Böyle güzel bir şekilde çocuklarınıza yapıp yedirmenizi isterim. Özellikle Ramazan da yaklaşıyor arkadaşlarım. Ramazan ayında mesela istediğimiz şekilde bunu böyle hazırlayıp istediğimiz her fırında da pişirme şansımız yüksek. Ama şimdi burada her fırın devamlı pişirmiyor arkadaşlar. Bunun belli bir yerleri var. Birkaç yer pişiriyor Ramazan ayı dışarısı şeyinde.
Ha.
İşte öyle arkadaşlarım.
Sen kimle konuşuyorsun kız?
<laughs> He?
Kimle konuşuyorsun?
Babacığım ben şimdi röportaj yapıyorum. Tarif veriyorum arkadaşlarıma da.
Nerede? Neyle telefon o?
Hı hı.
Ha nerede telefon?
Pide tarifimi yapıyorum da. Şimdi ben sana anlatacağım, tamam mı?
Nerede telefon?
Ben şimdi tarifimi bir vereyim <laughs> arkadaşlarıma anlatıyorum arkadaşlar. Babam geldi de bu arada. Sen diyor kim?
Selam söyle.
<laughs> Hepinize çok selam var bak babamın. Sen diyor kimle konuşuyorsun diyor. Kime ne anlatıyorsun diyor bana. <laughs>
Ben de korktum ya, bir şey var dedim.
O da korkmuş. Hay Allah. Yok yok.
Ya dedim.
Yok babacığım yok. Şey yapıyorum. Pide tarifi veriyorum arkadaşlarıma. Bak size de selam söylüyor çok arkadaşlarım. <laughs> Hay Allah. İşte biraz yaşlı da ondan. 75-80 yaşına yaklaştı artık. Biraz işte. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Böyle her şeyi idare etmek zorundayız. O yüzden pidemi yapıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Normalde o şey robotlarından bende yok da böyle elde şey yapılan robotlardan arkadaşlar. Bunlar da el rondosu ya. Bunlar da gayet güzel bir şekilde doğruyor yani. Bakın şu şekilde mesela küçük küçük doğrama şansım oluyor. Diğer robotlarda, blenderlardan yok bende. Ben de o yüzden bu el robotunu kullanıyorum. El rondosunu. O da işimi görüyor benim. İşime yarıyor arkadaşlar. Şimdi ben bu normalde pide için hazırlarken arkadaşlarım, çocuklar sabırsızlanıyor. Anne ne zaman olacak? Anne çabuk olur mu? Anne çabuk şey yapar mı? Biz çok acıktık. Çünkü çok böyle seviyorlar ya o tür şeyleri. Büyük oğlum hele bayılıyor yemeği. Kendi istediği doğrultuda da olursa daha çok beğeniyor arkadaşlar. Mesela biraz fazla yaptırıyorum arkadaşlar. Bu pideden fazla yaptırdığımda hani mesela kişi sayısına göre birer tane, bir iki ya da iki üç tane de fazla yaptırıyorum arkadaşlarım. Fazla olduğunda da ben onları işte normalde küçük küçük dilimleri halinde ayırıp küçük bir saklama kabına, normalde şöyle bir saklama kaplarına arkadaşlar.
Bunların biraz daha küçüğü oluyor. Saklama kapları oluyor. Onları koyuyorum. Buzluğa şey yapıyorum arkadaşlar, koyuyorum. İsterseniz siz dolap poşeti de kullanabilirsiniz. Buzlukta çok yer kaplamasın diye. Normalde öyle kullanırsanız hani sonra işte evde mesela çocuklar acıktığı zaman falan mikrodalgada ya da fırında ısıtıp canları istediği zaman çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Çünkü her zaman da devamlı pide iç hazırlıkta gidip yaptırmak mümkün değil. Dışarıda alalım desek biraz külfetli, pahalı arkadaşlar. Normalde bir pideyi, bir lahmacun bile normalde 6-7 milyon bir tanesi. İki tane lahmacun aldığında 6-6 12 lira. İki tane. Onu da zaten genç bir çocuk yediğinde, mesela benim büyük oğlum biraz genç, tam büyüme aşamasında ya, iki taneyle doymuyor. En azından 3-4'e yakın yiyor. Bu da düşünün yani 4 tane bile yese 24 milyon dışarıda aldığımda. Ama ben bunu evde yaptığımda en azından 10 tane yaptırıyorum. Arkadaşlarım 10 taneye 20-25 milyon aralığında para ödüyorum. Çünkü sadece hamur parasını ödüyorum arkadaşlar. Öteki türlü normalde pidelerimi kendim içime hazırladığımda o kadar. Ama gidip de kendim dışarıda yaptırırsın. Her zaman birer tane ya da işte çocuklar doymadan falan da kalıyor yani arkadaşlar. O yüzden bu evde daha ekonomik. Evde herkesin yapmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Çocuklarımıza güzel bakalım. Onlara hem temiz bir şekilde yedirelim. Bütün anneler de öyledir. Bundan eminim arkadaşlar. Çocuklarımıza çok özen gösteriyoruz değil mi arkadaşlar? Onları seviyoruz. <laughs> Kendi isteklerimizi artık ikinci plana atıyoruz. Onlar bir şey istediği zaman onların isteklerini yapıyoruz arkadaşlar. Bazen benim büyük olan isteği biraz hani istediği şeyler biraz fazla oluyor. Sonra küçük oğlum onu kıskanıyor. Anne diyor onun dediklerini diyor hep diyor şey alıyorsun yapıyorsun da diyor bu sefer beni diyor şey yapmıyorsun diyor. Halbuki onu da yapıyorum ama şimdi öteki biraz genç tabii, arkadaşlarım da bir şey görüyor, özeniyor. Bu küçük şimdi. Hadi buna diyoruz boş ver başka bir zaman da olur gibisinden. Ama yok yani farkına varıyorlar. <laughs> Vallahi onlar yani bizlerden daha böyle kurnaz yani. İşte küçük de olsa büyük de olsa çocuklar arkadaşlar her şeyin farkına varıyorlar, anlıyorlar. O yüzden arkadaşlar ne yapalım? Nacizane elimizden gelen her şeyi onlar için yapmaya gayret gösteriyoruz arkadaşlar. Eminim sizler de öylesinizdir. <clears throat> Bakalım pidemizi de yapalım arkadaşlarım. Ben yapmaya devam ediyorum. Sizlere de bu güzel günde, bu Şaban ayında evinizde Allah bolluk bereket yağdırsın. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlarım. Ben pide yapıma devam ediyorum. Az kaldı. Şimdi en son soğanımı da doğradıktan sonra harmanlayıp artık yaptırmaya gideceğim arkadaşlar. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Emelin günlüğünde kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.